Bu artık kurallara aykırı ve yasaktır. Bunu hatırlasan iyi edersin Aşvatama. Bu silahı artık Arjun üzerinde kullanamazsın. Bu sana pahalıya mal olur. Şimdi onu başka bir yönde kullanman gerekecek Aşvatama. Aksi takdirde bunun sonuçlarıyla yüzleşeceksin.
Vasudev, bu savaşta ortaya çıkan bunca yıkımın tek sebebi sensin, sen! Büyük Bişma'nın ölümünden babamın ölümüne kadar hepsinin, Karn'ın ölümünden dostum Duryodhana'nın mağlubiyetine kadar yaşadığımız bu acıların sebebi sensin. Sadece sen. Öyleyse neden bu silahı senin üzerinde kullanmıyoruz? Kendimin ve arkadaşlarımın intikamını senden alacağım. Hayır. Hayır Vasudev, hayır. Eğer bu silahı senin gibi sıradan bir insan üzerinde kullanırsam bu silaha saygısızlık olur. Vasudev, dünyanın yok olmasıyla birlikte sen de yok olmalısın. Bunu senin üzerinde kullanmanın kime ne faydası var? En küçük kardeş Yudhishthir. Neden bu silahı senin üzerinde kullanmayayım? Çünkü kral öldüyse savaş bitmiştir. Bu tek silahla savaşın sonucunu değiştirebilirim, değil mi? Yani seni öldürerek Yudhishthir. Ama bunu yapmayacağım. Çünkü uğruna savaştığım dostum Duryodhan hayatta yenildi. Bu nedenle bu savaşı kazanmanın hiçbir anlamı yok. Ve olmayacak da diyorum sana.
Kardeşim Bhim, topuz taşıyıcısı. Söylesene. Silah kullanarak seni yok edeyim mi? Çünkü sen yalanlarınla benim babamı kandırdın. Hem de zalimce bir şekilde. Babamı gözünü kırpmadan öldürdün. Ama hayır. Söyle bana Vasudev, silahı kimin üzerinde kullanmalıyım? Cevap ver Vasudev. Cevap ver dedim. Bunu kullanacağım. Ama saldırdığım kişi sözümü yerine getirmemi sağlayacak. Sevgili arkadaşım Duryodhan ve babamın yanan ateşine verdiğim sözü ben Pandavaların bütün soyunu sona erdireceğim. Ben Drona'nın oğlu Ashvatthama. Bu silahla Pandava, bütün Pandavaların, evet Pandava soyunun bitmesini diliyorum. Şimdi bütün Pandavaların sonunu getireceğim.
Ashvatthama!
Ah anne. Anneciğim. Ah! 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 Ah!
Sorun nedir canım, sen iyi misin?
Bilmiyorum anne. Sanki biri kalbime saldırmış gibi canım acıyor.
<laughs> Pandava ırkının sonunu görmüş olduk. <laughs>
Ashvatthama!
Bekleyin Pandavalar. Bugün burada sen babanın unvanından vazgeçtin Ashvatthama.
Bu yanlış davranışından dolayı artık güçlü değilsin. Aslında bir canavara dönüştün. Bugün bir canavara verilen cezayla cezalandırılacaksın bilesin. Yaptıklarının bedelini ödemek zorunda kalacaksın Aşvatama.
Ama Vasudev, Uttara.
Bebek artık güvende. Ama bu silah hala onu hedef alıyor. Bu yüzden bebeğe yol göstereceğim. Ve ona her zaman rehberlik edeceğim. Her daim onun yanında olacağım. Ama bu harika bebeğin sınavı daha yeni başladı. Göreceği çok şey var. Bu bebek dünyaya bir savaşçı olarak doğacak. Bunu şimdiden hissediyorum. Bu görev onun yolunu güçlendirecek. Bir savaşçı bu dünyaya geldikten sonra hep savaşlarda mücadele eder. Ama bu bebek daha doğmak için savaşmak zorunda kalacak. Ve bu sınavı kendi başına vermek zorunda kalacak.
Çizgiyi aştın Aşvatama. Şimdi ben sana ne yapacağımı biliyorum. Ölmeye hazır ol. Geliyorum. Aşvatama!
Bekle Bhim. Ashwatthama senin öğretmeninin oğlu ve doğuştan bir savaşçı. Onu öldürerek bu ölüme sebep olma.
Ama Vasudev yaptıklarıyla affedilmeyi hak etmiyor.
Katılıyorum Arjun. Ashwatthama'nın yaptığı şeyler affedilir şeyler değil. Ashwatthama kesinlikle cezalandırılacaktır. Tüm dünyanın hatırlayacağı bir cezaya çarptırılacak. Aptallık ve öfkeyle verilen bir kararın her zaman zararlı olduğunu hatırlatacaktır. Arjun, Ashwatthama'nın alnındaki taşı çıkar.
Hayır Vasudev. Bana bunu yapamazsın. İstersen öldürt beni Vasudev ama lütfen. Lütfen mücevhere dokunma.
Bütün canlılar üzerinde güç sahibi olmayı hak etmiyorsun Ashwatthama. Yaptığın şey için sonsuza dek cezalandırılmayı hak ettin. Arjun,
Bekle Arjun. Arjun yaklaşma. Bana yaklaşma dedim. Bekle.
Arjun hayır, hayır Arjun. Bekle lütfen. Lütfen yapma. Yapma dedim. Arjun lütfen. Arjun yapma. Arjun lütfen. Lütfen yapma dedim sana lütfen. Aa! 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 Ah! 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 Ah!
Seni herkesin önünde kınıyorum Aşvatama. Alnındaki yara asla iyileşmeyecek. Sonsuza kadar bunun acısını çekeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.